Arkadaşlar selamünaleyküm, saygılar, sevgiler. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ee, kimileriniz e, işte açıp beş dakikada biraz bilgi alayım diyor. Kimileriniz diyor hocam video uzun olsun, muhabbet sohbet sarıyor diyor. Herkese yaranamıyoruz arkadaşlar. Ee, ben de zaten videolarım hep doğaçlama hazırlandığım için e, o an ne konuşuyorum, o an aklıma ne geliyorsa. Belki diyorum bir beş dakikalık video yapayım. Bir bakıyorum video olmuş yarım saat. Yani artık biraz e, sohbet tarzı daha iyi gidiyor arkadaşlar. Hele pandemi sürecinde insanlar evden dışarı çıkmıyor, izleyecek bir şey arıyor falan filan derken böyle videolar da iyi oluyor aslında. Hem arada spor hakkında e, tecrübelerimi aktarıyorum. Hem de dünya görüşüm, fikirlerim vesaire vesaire. Ee, videolara böyle başlangıç yapılıyor. İnsanlar biraz videoyu ileri alıyor. Ya diyor şimdi boş konuşuyor falan filan. Ee, bakın arkadaşlar, bizlerde sabırsızlık başlamış, tatminsizlik başlamış. Tatmin olmuyoruz. Ee, bundan on yıl önceki telefonlarla şimdiki telefonların hızı aynı değil. Şu an telefonlar ve bilgisayarlar aşırı hızlı ve bize hala yavaş geliyor. Ee, biz tatminsizlikten, yani o bir şey yüklenirken bile bekliyoruz, çabuk yüklensin. Ya düşünsene şundan on yıl önce bir M P üç şarkı bile indirmek için ne kadar dakikalar, saatler beklenirdi. Ama şimdi arkadaşlar böyle iki saniye, üç saniye beklemeye bile insanlar artık e, tahammül edemiyor beklemeye. Bu tatminsizlik duygusu e, bizi gittikçe mutsuzluğa ve depresyona sokacak arkadaşlar. O yüzden biraz hayatı yavaş yaşamayı öğrenmek lazım. İnanın ki mutsuzluğumuzun en birinci sebeplerinden birisi bu tatminsizlik duygusu olacaktır. Bu duygudan, bundan kurtulmamız gerekiyor. Çünkü reklamlar çok hızlı geçiyor. Artık e, bir şeyler, yani hayat hızlandı yani. Hayatımız hızlandı arkadaşlar. Yani e, teknoloji bizi o kadar hızlı tatminsizliğe alıştırdı ki. Trafikte bile birden bir yere giderken biraz gecikince kafaları, kafayı yiyoruz. Ya bu ne biçim işti falan filan yapıyoruz. O yüzden e, bu ileriye dönük ve çoğu insanda da tükenmişlik sendromu, her şeyi hızlı tüketme. E, Bu sefer doyamama. Adam bir kıyafet alıyor, yepyeni, kıpkıcır, çok pahalı. Bir gün giyiyor. Ha, insanlar bunu gördü diyor. Öbürsü gün giymek için de yeni bir kıyafet alıyor. Ya biz önceden, örnek veriyorum, bir montla bir yılı geçirirdik. Altına da bir ya da iki gömleğimiz olurdu. Ama hayatta daha mutluyduk arkadaşlar. Ama şu an gardıroplar açıyoruz, üzerimize düşüyor. Tonla kıyafetimiz var. Ama yine mutsuzuz, tatminsiziz ve hala kıyafetler alıyoruz. Bundan nasıl kurtuluruz? Bundan kurtulmak için ilk önce arkadaşlar kitap okumamız gerekiyor. Kitap sizi bir yavaşlatır. İlk başlarda zor gelir. Ama kitap sizi bir yavaşlatır. Sonra sizi düşünmeye sevk eder. Ve sonra size e, düşünüp vay be, kendinize bir uzaktan bakıp kendinize eleştirme fırsatı sunar. Çünkü arkadaşlar biz düşünmezsek empati yeteneğimiz kaybolur. Empati yapamazsak biz kendimizi yeterli, herkesi yanlış, herkesi yetersiz görmeye başlarız. Empati duygusu o kadar önemli ki arkadaşlar. Bu duyguları kazanabilmek için ilk önce bu sistemin bize dayattığı hızlı yaşamı, e, tatminsizliğe sebep olan yaşamı, yaşamdan sıyrılmamız gerekiyor. Birinci ilacı kitap okumak. E, o teknoloji hızından kurtulup kelimeleri tek tek okumak. İlk başlarda e, bu hıza maruz kalıp bu sıkıntıları yaşayan insanlar kitap okumakta çok zorluk çekiyor arkadaşlar. Üç gün, beş gün derken bir yerden sonra beyin buna alışıyor. Çünkü e, nöronlarınızın sayısı az olduğu için, beyninizi geliştirmediğiniz için, beyin gelişen bir varlıktır arkadaşlar. Siz beyne ne kadar bilgi yüklerseniz beyin o bilgiyi edinebilmek için kendi içindeki nöronlarının sayısını arttırır. Siz beyne az bir bilgi verirseniz, sadece beynin belli bir noktasını çalıştırırsanız beyin gereksiz olarak o nöronları kapatacaktır, çalıştırmayacaktır. Beyin çünkü çok enerji harcayan bir varlık olduğu için gereksiz yerleri kapatır. O yüzden arkadaşlar biz insan oğlunun insan kelime manası unutan demektir. İnsan unutandan gelir. Ee, çünkü neden unutur insan? Mesela yolda birisi size ana bacı avrat sövdü. Sövdü diyelim. Ne yapıyorsunuz? Aşırı sinirleniyorsunuz. Kavga ediyorsunuz. Sonra eve geliyorsunuz. Sonra bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Akşam oluyor. Olayı unutabiliyorsunuz. Ne oluyor? Bu sizi rahatlatıyor. Eğer unutmazsanız, düşünsenize gece aklınıza geliyor. Ulan benim anama küfretti lan. Lan bilmem ne falan. Sabah oluyor kalkıyorsun. Lan bana küfretti. Öğlen bir hafta oldu küfretti. Sonra gidip adamı öldürüyorsunuz. Yani unutmak gerekiyor. Unutmazsak arkadaşlar hayatımızı mahvederiz. Yaşayamayız. Ee, mutsuzluklar peş peşe gelir. Unutmak çok önemli burada arkadaşlar. <clears throat> İşte bir şeyleri unutabilmek için de onun yerine bir şeyleri koyabilmek gerekiyor. Dediğim gibi kitap okumak.
E, farklı şeyler, mesela bir arkadaşınızla, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla sevdiğiniz muhabbetler etmek sizi kötü anılarınızdan uzaklaştıracaktır. Ee, çabuk unutabilmek bence çok faydalı bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> mesela adamın ak annesi babası vefat ediyor. Adam ne yapıyor? Depresyona giriyor. üç gün, dört gün, beş gün, bir hafta hayatta onun için geçmiyor. Yaşanacak gibi değil. Her evde odaya bakıyor, annesinin orada yürüdüğünü hayal ediyor. Annesinin ona yemek hazırladığını hayal ediyor. Adam bunları hatırladıkça hayat yaşanmıyor. Ama beyin bakıyor ki böyle yaşarsa ölecek diyor. Kendine bakamıyor, yemek yiyemiyor. Hep kortizol salgılıyor, stres salgılıyor, kalp krizi geçirecek diyor. Beyin size bunu unutabilmeniz için, bu o duygu bastırabilmeniz için sizin önünüze başka anılar, başka uğraşlar getiriyor. Sizler de onlara yöneldikçe o annenizin vefat e, sendromu e, yavaş yavaş beyinde alt yerlere gömülüyor. Sonra işte birisi sorduğu zaman ya da bir, biri anneyle çocuğu gördüğü zaman o duygu aradan bir çıkıyor. Beyin sonra bir daha başka şeylere bastırıyor. Çünkü insan e, yaşayamaz arkadaşlar. Yani o yüzden beyin unutturur. Unutmak gerçekten faydalı bir şeydir. Ama e, insan her şeyi unutur arkadaşlar. Mesela bir profesörü alın, e, gidin altı yıl, on yıl neyse bir okul okutun. O adam sonra alın yirmi yıl bir dağda bekletin, bir adada bekletin. Adam her şeyi unutur yani. Çünkü e, tekrar gerektirir. O yüzden hayatta bize lazım olacak faydalı şeyleri bol bol tekrar etmek gerekir. Düzenli kitap okumak, o bilgileri tekrarlamak e, bize çok fayda sunar. Mesela ben ne kadar çok şey bildiğimi bilmiyorum çünkü her şeyi unuttum. Ama konuştukça bir kelime hemen onu hatırlatıyor. Aa bak bunu da biliyormuşum, şunu da biliyormuşum. Ama mesela çok düzenli kitap okusaydım, e, kafamdaki bilgiler daha böyle e, taze bir şekilde kalacaktı. O yüzden kitap okumak, insanlarla sohbet etmek. E, çünkü karşındaki bir insanla e, male yani dediğimiz boş muhabbettense bir konu hakkında tartışma yaptığınız zaman karşınızdaki insana cevap vermek için beyninizdeki o bilgi kitabına, dağarcığına, bilgi bölümüne, datasına saldırıyorsunuz. O konu hakkında bilginiz varsa o bilgiyi aktarmak için. Mesela üç kişi oturur, askerlik anısından bahseder. Sen askerliğini o an yapmışsındır ama unutmuşsundur. Ama o esnada hemen bir şeyler düşünürsün, beyninde sen de bir anı bulursun, orada anlatırsın. Bunu yaşamak beyne gerçekten çok faydalı arkadaşlar. E, beynimiz e, bu tarz muhabbetlerde, kitap okumada, e, konuları tartışmada kendini geliştiriyor. E, alta gömdüğü o bilgileri yukarı çıkarıyor.
Bu sefer arkadaşlar biz beynimizde bilgilerimiz aktif olduğu müddetçe ne işte boş beleş işlere vakit ayırırız, ne işte gidip de her gün bir kıyafet giyme derdinde oluruz, ne depresyona gireriz, ne başka bir şey olur. Kafamızda bilgiler, ilim, tecrübe, düşünce, fikir, ideoloji vesaire bir sürü şey oluşur arkadaşlar. Gidip de bir ideoloji düşünen, bir bilim düşünen adamın depresyona girdiğini görmedim. Adam sabaha kadar diyor bu işi çözeceğim, başaracağım diyor. Sonra başarıyor, dünyada isim yapıyor. Ama bir insan kitap okumuyor, araştırmıyor, beyni gittikçe gittikçe içe doğru kapanıyor, kendini hapsediyor. Ve bu insan mutsuz oluyor, doyumsuz oluyor, vahşi oluyor. O yüzden arkadaşlar lütfen bol bol kitap okuyalım, bol bol tartışalım, siyaset tartışalım, e, ilim tartışalım, bilim tartışalım, tıp tartışalım ki beynimiz edindiği bilgileri aktif tutsun ve beynimiz bu bilgileri hep aktif tutabilmek için nöron sayısını arttırma ihtiyacı duyacak. Nöron sayısı arttığı zaman siz o bilgileri daha pratik bir şekilde karşı tarafa anlatıp ve empati yeteneğiniz gelişecek. Karşınızdaki bir insan mesela size küfretti. Hemen bir empati yapacaksınız. Karşınızdaki insan neden küfretti? Sebep neydi? Neden adam bunu yapmak zorundaydı? Bir bakıp aa benim gerçekten hatam var. Gerçekten küfredilecek bir hatam var. Burada suçlu benim. Bu kişiyi bu duruma ben sevk ettim dediğiniz zaman kardeş kusura bakma. Gerçekten bu küfrü hak ettim. Ee, ben senden özür dilerim. Sen de benden özür dile küfrettiğin için bu konuyu kapatalım dediğiniz zaman bence sorun çözülür arkadaşlar. Ama empati yapmazsanız ya bana nasıl küfredersin dersin. Adam zaten mağdur. Adam mağdur etmişsin. Adam çaresiz sana küfretmiş. Bir de üstüne bir daha zorbalık yaparsan adam da kendini savunmak için ne yapacak? Çekecek seni, belki vuracak. Sen bu sefer silah görünce sen onu vuracaksın. Yani küçük bir empatiyle başta olayı çözebiliyorken ee, bakın olay nereden nerelere gelebiliyor. Empati yeteneği dediğim gibi gelişmiş beyinlerde oluşan şeylerdir. Yani bir adam beyni gelişmezse empati yapamaz arkadaşlar. Empati yeteneği yapan insan mesela solcudur. Adamın bakarsınız fikirleri solcudur. Ee, ya dersin bu din düşmanıdır. Adam işte şöyledir, böyledir. Ama adam empati yeteneği gelişmiştir. Bakarsın solcuları da eleştirir. Aa dersin bak ne güzel adam. Ee, solcu mu olcu ama kendi sistemini de eleştirebiliyor. Mesela adam sağcıdır. Çok aşırı bir e, sağ görüşleri vardır. Adamın empati yeteneği çok yüksektir. E, sağ görüşteki yanlışları da eleştirir. İşte bu empati yeteneğiyle eleştiren insanlar karşınızda tartıştığınız zaman onlarla onlardaki samimiyeti görüp o insanlara güveniyorsunuz ve o insanların sözüne e, yani siz altına senedine imza basarsınız, öyle söyleyeyim. Çünkü samimi insanlardır. O yüzden arkadaşlar empati yeteneği insana verilmiş en güzel erdemdir. Empati yeteneğimizi kaybetmememiz lazım. Yani şu hayatın hızına kapılıp, nefsimizin köleliğine kapılıp, ee, hayatta edinmiş tecrübeleri baskılayıp unutup e, beynimizin gelişmesine engel olursak empati yeteneği de kaybolur. Empati yeteneği gelişmiş beyinlerde oluşan bir şeydir arkadaşlar. Yani empati e, herkeste insan empatiyle doğ, doğmaz. Çünkü neden? Bana göre belki bilim adamları doğarlar ama ben kendi tecrübemi söylüyorum. Bir çocuk e, aşırı nedir çocukken görüyoruz? Bencildir. Her benim dediğim olacak. Yaptığı şeyin karşıda, karşıda ne etki yapacağını bilmez yani. İşte zamanca beyni geliştikçe bu duygu gelişir ve ben bunu kıracağım, karşımdaki insan üzülecekler ya da bana bu tepki verecekler. Empati yapar, o şeyi yapmaz. Yani empati bizi bir kontrol altına alır arkadaşlar. Siz empati yaparsanız karşınızdaki insan, insanın hakkını yemezsiniz. Ona adaletle yaklaşırsınız ve karşınızdaki insanın nefretini değil saygısını kazanırsınız. E, o yüzden e, böyle bir videoda yapmak istedim. Böyle bir konuya da değinmek istedim arkadaşlar. Toplumun bize dayattığı bir rol model var. Bu rol model gittikçe bizi bozuyor arkadaşlar. Bizi ilimden koparıyor, bizi düşünceden koparıyor, bizi tartışmadan koparıyor. Sen sağcısın, sen solcusun, sen dindarsın, sen evrimcisin, sen ateistsin, sen yobazsın, cart curt diye bir hemen dışlıyor. Ya evrimci insan mesela, ben adamı diyorum sen evrim yanlış bir şey diyorum. O adam bir empati yapıp ya bu adam evrimde ne hatalar buldu? Bu adam akşam yatarken neler düşündü? Bu adam nasıl bir hayat yaşadı ki evrime şunları şunları sorun gördü? Belki bu adam haklı derse bir insan, bu sefer o adamı çok sağlıklı bir şekilde dinler. Dinler dinler. Aa gerçekten bu adam haklıymış. Ben yıllardır yanlış bir yoldaymışım dersin. Ya da adamı sağlıklı dinleyeceğin için adamın bir yerde yanlışını yakalayıp bak kardeşim işte bu yanlıştan dolayı ben evrime inanıyorum. Sen evrime inanmıyorsun falan. Belki adam evrime inanacak. Empati çok önemlidir arkadaşlar. Empati yaparsanız karşınızdaki insanları kazanırsınız. Saygılar, sevgiler.